Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Mazlum coğrafya Afrika'dan sizlere selam olsun. HÜDAVERDI İnsani Yardım Derneği olarak zekat, sadaka, bağışları bu insanlara takdim ediyor ve bu insanlara ulaştırıyoruz. Rabbim hayırlarınızı, niyetlerinizi, bağışlarınızı, sadakalarınızı ve zekatlarınızı kabul eylesin. Sizler adına inşallah bu amcalarımıza, dedelerimize, sizlerden bizlere ulaşan zekat, sadaka, bağışlarınızı inşallah takdim edeceğiz. Rabbim hayırlarınızı, niyetlerinizi kabul eylesin inşallah. HÜDAVERDI Derneği olarak, nakdi yardım olarak bu kıymetli insanlara takdim ediyor ve Allah'ın rızasını arama yoluyla mücadelemize devam ediyoruz. Rabbim yapılan ibadetlerinizi, kılınan namazlarınızı ve yapmış olduğunuz nakdi desteklerinizi dergahında kabul eylesin inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Allah hayırlarınızı, niyetlerinizi kabul eylesin inşallah. Afrika'dan, Çad'dan sizlere Allah'ın selamını ve rahmetini, mağfiretini diler. Esselamu Aleyküm.
Aleyküm selam.
Fi emanillah ilel liga.